Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Sözüm ona tırnak içerisinde bir ülkücü düşünün. Ama öyle bir ülkücü olsun ki bu, siyasete atılma nedenini tamamen ayaklar altına alsın ve HDP ile iş tutsun. Tükürdüğünü yalasın. Daha kim olduğunu söylemeden başlığı bile görmemiş olsaydınız yine de bu ismi bilirdiniz. Evet, Yavaş Mansur'dan bahsediyorum. İki kelimeyi bir araya getiremediği için ekibi tarafından hiçbir demeç vermesi yasaklanan Yavaş Mansur'dan bahsediyorum. Tükürdüğünü yaladı derken boşuna demiyorum. Bakın birazdan size bir video izleteceğim ve ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ama öncesinde şunu tekrar bir hatırlayalım. Mansur Yavaş, solcu CHP'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. PKK'nın uzantısı parti HDP'den oy aldı. Komünistlerden oy aldı. Seçim çalışmalarında onlardan oy istedi. Birlikte seçim çalışması yaptı. Peki kendisi solcular ve komünistler hakkında daha önce ne demişti biliyor musunuz? Nasıl tükürdüğünü yaladı? Şimdi birlikte izleyeceğiz. Ama ondan önce sizlerden ricam. Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretlediğiniz zaman videolarımız anında bildirim olarak gelecektir. Videoyu da beğendiğiniz zaman bu gerçekler daha çok kişinin önüne çıkmış olur. Daha çok kişiye ulaştırmış oluruz inşallah. Buyurun, Mansur Yavaş nasıl tükürdüğünü yalamış. Buyurun izleyin.
Komünizm insanlara mutluluk değil, açlık, sefalet, fuhuş, rezillik veriyor. Başka bir şey vermiyor. Bizler 80 öncesi hiçbir şey yapmadıysak bu uğurda ölerek memleketi komünist yapmadık. Analarımız, bacılarımızın da bu şekilde nasıl şey olmalarını önledik.
Ya eh be koltuk, sen nelere kadirsin ya. Natasha olacakken kurtarmış ama ne hikmetse Natasha yapacaklarla koltuk sevdasından dolayı davasını satan bir adam haline gelmiş Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı sadece belediye seçimlerinden de tanımıyoruz. Biz Mansur Yavaş'ı adının karıştığı 25 milyonluk rüşvet haberlerinden de tanıyoruz. Yalnız o profesyonelce bunun üstünü örtmüştü. Ya seçim döneminde beni yıpratmak için kullanıyorlar canım deyip bu davanın üstünü örttü. Bu dava başkalarının üstüne yıkıldı ve kendini adeta koruma kalkanına almış oldu. Yalnızca bu değil. Gençliğimizi yakıp yıkan, ailevi değerleri yok eden ve birçok ülkede yasaklanan TikTok, Twitch uygulamasından da artık tanıyoruz. Çünkü kendisi katıldı. Biz aile değerlerimiz için, gençliğimiz için mücadele ederken o bu uygulamalara adeta destek olurcasına katılıyor.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz. Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Başkanım.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Buradayım.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, MİT'te karşılaşırız.
Gençlerin oyunu alabilmek için girmediği kılık kalmayan Yavaş bu sefer de olmaz denileni yaptı ve geçtiğimiz günlerde TikTok uygulamasını kullanacağını yeni bir hesap açıp belirtti. Peki bilinçli ülkeler TikTok'a savaş açmışken, ülkemiz de bu kervana katılmışken Mansur Yavaş bunu neden yapıyor? Nedeni çok basit. Nasıl ki 2013 yılında MHP'den hiçbir bahane bulamayıp ayrılıp sırf ülkücülerin ve CHP'lerin oyunu alarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istediyse şimdi de gençlerin oyunu alarak Cumhurbaşkanı olmak istemekte. Peki adı rüşvet olaylarına karışan, suya %80 zam yapan, halk ekmeği batırmaya çalışan birisi Cumhurbaşkanı olabilir mi? Olmamalı. Sosyal medyada her belediyenin yaptığı yardımları sanki ilk kez o yapıyormuşçasına reklam vermesi kanıksanamaz bir durum. Ben köylere internet getirdim, ben köylere kitap getirdim diyor. Fakat bunu her belediyenin yaptığından bir haber olan birisinin Cumhurbaşkanı olması mümkün mü? Olmamalı. Sadece dilini Anka Parkı dolayan, mecliste konuşma yaparken karşı taraf bir bilgi almak için soru sorduğunda masaya çık tepin istersen diyen birinden Cumhurbaşkanı olur mu?
Masaya çık tepin istersen. Siz bir dakika. Sizin sıfatınız ne?
Olmamalı. Partisi HDP ile işbirliği yaparken, Selahattin Demirtaş teröristine özgürlük isterken, en yakın arkadaşı HDP'li vekillerin günlerini kutlarken, CHP'li kadın kolları teröristlerle kahvaltıya giderken, temelinde ülkücülük olan, milliyetçilik olan sözüm ona ve bunu her yerde oy için bas bas söyleyen ama HDP'lileri sadece izleyen, gram eleştiride bulunmayan, hatta eleştirdiği zaman da tükürdüğünü yine tekrar yalayan birinden Cumhurbaşkanı olur mu? Olmamalı. Ankara'da göreve başlar başlamaz heykel bakımı yapıyor kendisi. Ve ardından da korona önlemleri için heykel temizleyen bir belediye başkanı düşünün.
Heykel bakımı yapıyor, heykel temizliyor. Bakın bizzat Ankara'da arka boyut editörümüzün çekip attığı görüntülerle tıpkı Ekremli İstanbul gibi halkı nasıl mağdur ettiğini sizlere görüntülerle aktarayım. Buyurun izleyin efendim.
Her dakika kalabalıklaşan otobüs durakları, artan insan yoğunluğu. Burası Türkiye'nin kalbi, özellikle işe gidiş ve dönüş saatleri yoğunluk katlanıyor.
Yazık ya.
Fiziksel mesafe kuralı da ihlal edilirken tabiri caizse Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kılı kıpırdamıyor. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin 81 iline bir genelge gönderilmiş ve toplu taşımadaki yolcu sayısı düzenlenmişti. Vatandaşlar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin vurdumduymazlığına tepki gösteriyor.
İnsanlar da o kadar perişan ki.
Aynen öyle.
Binmek de zorunda.
O da haklı ama peş peşe gelmesi lazım.
Yani saatlerce bekliyor.
Bak şimdi şu anda şimdi sabah gelmiş.
Aslında geliyor peş peşe, yetmiyor.
Öyle ki bazı şoförler polis kontrolünde ceza yememek için telefonla birbirlerine haber veriyor. Denetim olmadığındaysa otobüsler bu görüntülere sahne oluyor. Geçtiğimiz yıl ortaya çıkan bu görüntülerse adeta kan dondurmuştu. Onlarca otobüs yoğunluğun yaşandığı saatlerde trafikte olması gerekirken garajda bekletilmişti.
Koronavirüs çıkıp gelse herhalde Ekrem İmamoğlu ve Yavaş Mansur'un elini öperdi. Yahu tarihte davasını bu kadar satan bir başkası var mıdır ya? Eğer varsa ismi yanına yazılmaya hak edilmiştir Mansur Yavaş'ın. Yahu güya mücadele ettiğini söylediğin kişiler sana oy atıyor. Hiç mi düşünmezsin? İmam Şafii demiş ya, düşmanın oku sana dostu gösterir. Yahu bakıyorsun aynı HDP'liler aynı adayları. Birinde Ekrem İmamoğlu'nu, birinde Mansur Yavaş destekliyor. Gıkı çıkar mı? Çıkmaz. Bunlara diyet borcu ödüyorlar. Belediyelerde HDP'lileri işlere alarak bunlara diyet borcunu ödüyorlar. Davasını satandan adam olmaz. Evet, vakit ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan da lütfen tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğenin, videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile oluyorsunuz. Bu çok önemli. Hemen birkaç saniyenizi ayırabilirsiniz. Efendim melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk her konuda bana yazabilirsiniz. Katıl butonundan da destek olursanız kanalımız gelişir. Buna ihtiyacımız var. Arkaboyut.com'da site kurduk. Orada genç arkadaşlarımızı istihdam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle orayı da büyütebiliriz. Lütfen katıl butonundan destek olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. @melihesatacil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.